Merhaba. Beni bunun için mi aldattın? Klişe bir sözdür. Aslında bu cümlenin biraz sosyolojisini yapalım. Bu genelde aldatmalarda aldatılan eş tarafından aldatan üçüncü kişi için kullanılan ve o kişinin bazı özelliklerinin aldatılan kişiyi daha çok aşağıladığına yönelik bir cümle aslında. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Ben sosyoloji mezunuyum biliyorsunuz. Ve aile danışmanlığı sertifikam da var. İstersen bir ofis açabiliyorum. Ama ben böyle çiftlerle danışmanlık yapmaktan ziyade 2026'dan itibaren boşanma sonrası uyum süreci diye bir kendime özel bir program açmayı düşünüyorum. Yani boşanan çiftlere yeni sosyal hayatta yardım etmek istiyorum. Konumuza geri dönersek, şimdi benim çok sevdiğim bir söz var. Şey der, evliliklerle ilgili. Aslında evlilikler bizim toplumsal değerimizi gösteren en önemli olgulardır. Biz eşlerimiz sayesinde kendi değerimizi göstermek isteriz. Bu da genellikle erkekler için güzellik, kadınlar için zenginliktir. Yani bütün toplumlara bakarsanız para güzellik takası aslında kabul edilebilir bir olgudur. Burada tırnak içinde bir şey söylemek istiyorum. Cinsellik para takası kötüdür bütün toplumlar için. Ama cinsellik nesne takası daha kabul edilebilir bir olgudur. Hatta kıskançlık bile yaratabilir. Şöyle, siz para karşılığı bir ilişkiye girerseniz bu sizin ahlaksız bir insan olduğunuzu gösterir. Ama siz bir ilişkiye girerseniz ve bunun karşılığında bir kolye, bir değerli araba, bir inci kolye alırsanız yaptığınız eylem daha kıskanılacak bir eyleme dönüşür. Bu da ilginçtir aslında. Konumuza geri dönelim. Başta ne dedik? Evlilikler hepimizin toplumsal değerini gösteren şeyler. Bu yüzden biz eş seçerken onu topluma sunuyoruz ve de onun bazı özelliklerini istiyoruz. Yani kadınlar daha çok bunu zenginlik olarak göstermek istiyor çevrelerine, erkekler de güzellik olarak. Peki aldattığımız kişilerde neden bunları aramıyoruz? Ben sosyolojik olarak şunu söyleyebilirim. Nasıl ki evlilikler topluma gösterilecek şeyler ise aldatmalar aslında topluma gösterilecek şeylerdir. Yani gizlenilecek şeylerdir. Onun toplumsal bir değeri yoktur. Bu yüzden aldatılan kişinin, aldatan kişinin, aldattığı kişinin çoğu özelliği sadece onun kişisel beklentisidir. Eğer bu biraz erkeklerde vardır aslında. Şöyle, erkekler genelde aldattıkları zaman çevrelerinde bu tip insanlar da varsa o kişiyi paylaşırlar çevreleriyle ve bir rekabet olur. Çok kullandığım bir cümle var. Seviyorum da. Erkekler hem kadın bedeni üzerinden rekabet eder hem işbirliği yapar. Aslında bu hem bir rekabetin göstergesidir hem bir işbirliğinin göstergesidir. Cümlemi toparlamam gerekirse nasıl ki evlilikler eşimiz üzerinden kendi toplumsal değerimizi göstermek ise aldatılan kişi de aslında onun bir toplumsal değeri olmadığı için onun topluma göstermesine gerek yoktur. Beni bunun için aldattın cümlesinin aslında altına yatan neden bence budur. Çünkü aldatan kişinin beklentisi evlilikteki gibi değildir. Farklı şeyler arıyordur.